Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuz nasıl bir oyun? Hadi bakalım izah etsin biri. Su cezalı. Ben Kemal'in annesi, Ülker'in halasıyım. Bakalım kim beni daha iyi tanıyor. Hadi başlıyoruz. Doğduğum şehir.
Doğduğum
Şehir. Ama çabuk çabuk olalım.
Toz.
Çabuk çabuk. Hadi Kemal, çabuk. Bilmiyorsun. At da birini de göre.
Bakü.
Tamam. Bakü doğru. Hadi cezana kendin yaklaşır mısın? <laughs> Tamam. O kadar yeter. Çok ıslanmayalım. Sevdiğim renk. Renk anneciğim.
Sevdiğim renk kırmızı.
Sen Kemal?
Turuncu.
Kırmızı doğru.
Aa, doğru, sarı sarı.
Kırmızı doğru. Yanlış. Hadi kafanı sok suya. Ay ay. Tamam. Saçımızı da düzeldik. Kemal'im saçını düzelt anneciğim. Sonra sevdiğim rakam. Rakam yani.
Rakam. Sevdiğim rakam. 5.
Sence?
6.
Saçını şu tarafa da anneciğim. 5 doğru. Hadi bakalım. Kemal'im.
Demiştim.
Tamam, yeter yeter yeter. Bekle. Yeter.
Nefes alamıyorum ki suyun içinde.
Sen niye o kadar fazla giriyorsun ki suyun içine? Ha.
Ben de biliyorum. Sen sokuyorsun anne.
Sevdiğim meyve. Çabuk çabuk yapalım.
Karpuz, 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 karpuz.
Sence?
Evet, bence de karpuz.
Aferin, ikiniz de doğru. Sevdiğim yemek?
Sevdiğim yemek. Makarna.
Sence?
Spagetti.
İkiniz de yanlış. Aş, pilav, pilav anneciğim. Hadi başlarınızı ikiniz de kendiniz bu. Sen niye salmırsan? Hayırdır? <laughs> Hayırdır? Tamam yeter. Şimdi sen. Tamam yeter yeter. Yeter. Bir de benim yaşımı bulalım bakalım. Evet.
34.
Sence? Sen doğru, sen yanlış. Hadi bakalım.
Yahu ne zaman?
Hadi. Bir daha. Tamam yeter. Nasıldı? Güzel mi? Hadi hoşça kalın söyleyelim. Hoşça kalın.
Abone olmayı, unutmayın.
Kanala like atmayı